Aşağıda bir video izleme uygulamasına ait ekran görüntüsü verilmiştir. Bu görüntünün sol alt tarafında yer alan 10.21 ifadesi videonun 10 dakika 21 saniyelik kısmının izlendiğini, sağ alt tarafında yer alan 6.19 ifadesi ise geriye videonun 6 dakika 19 saniyelik kısmının kaldığını göstermektedir. Buna göre bu videonun kalan kısmının süresi aşağıdakilerden hangisi olduğunda izlenen kısmın süresinin dakika ve saniye değerleri aralarında asal sayılar olur. Şimdi arkadaşlar 10.21 geçen süre ise 6.19 sağ tarafta kalan süre ise ben bu ikisini toplarsam videonun tamamını bulabilirim. 10.21 ile 6.19'u topluyorum. 21 ile 19'u topladığımda burası 40 eder. 10 ile de 6'yı topladığımda da dakika kısmı 16 eder. Videonun tamamı 16 dakika 40 saniyeymiş. Şimdi bize diyor ki bu videonun kalan kısmının süresi aşağıdakilerden hangisi olduğunda, yani şıklar bize kalan süreyi gösteriyor ve izlenen süreyle ilgili bir ifade soruluyor. O zaman hemen izlenen kısmı bulmak için şıklarda verilen süreleri videonun tamamından çıkarmamız lazım. Yani bütün şıklardaki değerleri 16.40'tan çıkaracağız. 16.40'tan A şıkkını çıkaralım. Şimdi saniye kısmında 40'tan 55 saniye çıkmaz. O yüzden sol taraftan 1 dakikadan 60 saniye alırız. Buradaki 40 dakika 100 saniyeye dönüşür. 100'den 55 çıktığında saniye kısmımız 45 olacaktır. Sol tarafta da 16 dakikadan 1 dakika o tarafa aktardığımız için 15 dakika kalıyor. 15 dakikadan 5 dakika çıktığında da dakika kısmı da 10 dakika olacaktır. Şimdi bizden istenen şu. Dakika ve saniye kısmının aralarında asal olması. Aralarında asal mı? 10 ile 45'in ortak böleni var birden başka. 5'e bölünürler. O yüzden aralarında asal değildir. B şıkkına geçelim. Yine 16.40'ı çıkarıyorum. 40'tan 15 çıkarsa saniye kısmımız 25. Dakika kısmımızda 16'dan 11 çıkarsa 5. 5 ile 25 5'in katı olduklarından aralarında asal değildir. C'ye geçelim. Yine 16.40'ı çıkarıyorum buradan. 40'tan 55 çıkmıyor. Yine soldan 1 dakika alıp burayı 100 dakikaya 100 saniyeye çıkarıyoruz. 100'den 55 çıktığında 45 saniyemiz kalıyor. 16 dakikadan da bir elde verdiğimiz için 15 dakika, 15 dakikadan da 12 dakika çıkarsak dakika kısmımız 3 oluyor. 3 ile 45 her ikisi de 3'e bölündüğü için aralarında asal olmaz. Cevabımız ortaya çıktı. Yine bakalım buraya. 16.40'ı çıkardığımızda Aynı şekilde buradaki 40'tan 51'i çıkaramıyoruz. Yine sol taraftan 60 saniye aldığımız zaman bizim saniye kısmımızı 100 yaparız. 100'den 51 çıkarsa burası 49 saniye olur. Dakika kısmımızda da 15 kalmıştı. 15'ten de 13 çıkardığımızda 2 kalır. 2 dakika 49 saniye. 2 ile 49'un birden başka ortak böleni olmadığı için aralarında asaldırlar. Yani cevabımız D seçeneği oldu.